Merhabalar, ben geldim. Nasılsınız? Umarım herkes çok iyidir. Arkadaşlar, bugün yine anın enerjisinde günün olumlamasına bakacağız. Ama onun öncesinde yine her zamanki gibi Reiki enerjimi videoma sabitledim, bağladım. Kimin neye ihtiyacı varsa sebepleriyle birlikte şifalanması niyetine diye ben niyetlendim. Alıp kabul etmek isteyenler yine her zamanki gibi yorumlara aldım kabul ettim yazmaları enerjiyi aktive etmek için yeterli olacaktır. Şimdiden hepinize şifa olsun, umut olsun, mutluluk olsun dilerim. Reiki enerjisi. Gelelim onun dışında günün olumlamasına arkadaşlar. Bakalım bugünün olumlaması neymiş? Bize bugün evren ne gibi bir mesaj vermiş? Bugün evren bize sakinlik kartını verdi arkadaşlar. Sakinlik kartı bize diyor ki, sevgi, salıverme ve içsel çalışma sayesinde huzuru biliyorum. Hayata karşı nazik bir bakış açısına sahibim ve her adımı güvenle karşılarım. Korku karşısında cesur kalıyorum ve evrenin işini yapmasına izin verecek bilgeliğe sahibim dedi. Arkadaşlar işin özü evren bize diyor ki sakin ol, sakin ol, sakin kal. Çok özür dilerim. Sakin ol ve sakin kal diyor. Evren senin yanında. Sen ne istersen iste, zaten sana bir şekilde evren onu verecek. Ama senin yapman gereken tek şey sakin olmak ve anın enerjisini kucaklamak. Şimdiden anın enerjisi hepinize şifa olsun. Olumlamayı gün içerisinde birkaç defa tekrar etmenizi istiyorum. Direkt bu olumlamayı okursanız evet daha faydalı ama ola ki direkt bunu okumak istemiyorsunuz. Gün içerisinde işaret parmağınızın tırnak bölgesine ve birkaç saniye bası uygulayarak sakinim, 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 evrenin sakinlik enerjisini aldım kabul ediyorum derseniz yine enerjiyi aktive etmiş olursunuz ve ruhunuz, bedeniniz ve enerjiniz bir sakinlik, bir dinginlik pozisyonuna mutlaka geçecektir. Şimdiden hepinize bol enerjili vakitler diliyorum. Bu arada birazdan canlı yayına geçiyorum. Beni şu an görenler varsa videomu, canlı yayınıma da hepinizi beklerim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.